Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Çok aziz ve kıymetli kardeşlerim, hepinize hayırlı sabahlar, hayırlı günler diliyorum. Aslında Mevlüt Kandili geçmiş demiyorum. Şu saatlerde, yani bundan birkaç saat önce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin viladeti, hepinizin Mevlüt Kandilini tebrik ediyorum. Mevlüt Kandili çok önemli bir kandil. Efendimizin dünyayı teşrif etmesidir. Maalesef bazıları diyor ya Efendimizin doğumuyla ilgili bid'at diyorlar. Kendi doğumlarına gelince kutluyorlar. Bir tane efendim isim vermeyeceğim. Hoca olduğunu söylüyor. Diyor ki ya Mevlüt kutlamak bid'at diyor. Kendisi alıp kendi doğum gününü kutluyor. Dün de sosyal medyada hep görmüşsünüzdür belki. Ondan sonra millet onunla dalga geçmişler. Aziz kardeşlerim, bir kere biz Mevlüt Kandilini kutladığımız zaman bakarız. Şeriata aykırı bir şey var mı yok mu diye. Mevlüt Kandili'nde ne yapılıyor? Allah Teala zikrediliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salatu selamlar getiriliyor. Başka herhangi bir şey var mı? Kadın, erkek beraber oturuyorlar mı? Yok. Şeriata aykırı bir şey yoksa o zaman ne gibi bir sıkıntı olacak? Bakın Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de "Kul bi fadlillahi ve bi rahmetihi febizalike felyefrahu." Allah'ın fazlı ve rahmetiyle sevinin buyuruyor. Bakın ayeti kerimede. O zaman Allah'ın rahmeti başka bir ayetten de öğrendiğimiz üzere وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik buyuruyor. O zaman Efendimizin doğumuyla sevinebiliriz. Sahih hadiste geçiyor aziz kardeşlerim. Efendimiz'e soruyorlar. Ya Resulallah, pazartesi niçin oruç tutuyorsunuz diye. Efendimiz ذَٰلِكَ يَوْمٌ وُلِدْتُ ف۪يهِ. Ben o günde doğdum da ondan dolayı buyuruyor. Doğduğu günü ibadetle geçiriyor. Bak. Burada efendime söyleyeyim herhangi bir sıkıntı görünmediği gibi bize Mevlüt Kandili münasebetiyle Efendimizle olan bağımızı güçlendirmemiz dört şeyle. Birincisi sünnete ittiba ile, sünnete uymak, sünnet-i seniyeyi yerine getirmek. Yani biz mesela bir insan efendime söyleyeyim belirli bir maaş alıyor. Günlük, aylık veyahut haftalık hesap yapıyor. Acaba ay sonunu getirir miyim, getiremem miyim diyor. Öyle değil mi?
Ticaret yapıyorsa ona göre düşünüyor. Adam, efendim, kişi öğrenci ise ya ben bu çalışmayla sınavı geçer miyim, geçmez miyim diye kendi kendine test soruları alıp ona göre hazırlık yapıyor. Şimdi bizler de bu Mevlüt Kandili münasebetiyle sünnete uygunluğumuzu test etmemiz lazım. Yani Efendimiz'e olan sünnetimiz nasıl? İttiba edebiliyor muyuz yoksa edemiyor muyuz? Buna bakacağız aziz kardeşlerim. Said bin Müseyyep var. Duydunuz mu bilmiyorum. Tabiinin en büyüklerinden. Tabiin sahabeyi görene denir. Müslüman olarak sahabeyi gören kimse, o şekilde ölen kimseye tabiin denir. Efendimiz bir hadis-i şerifinde en hayırlı nesil benim zamanımda yaşayan, yani sahabilerdir buyuruyor. Ondan sonra tabiin, ondan sonra etba'u tabiin. Said bin Müseyyep tabiinlerin efendisidir diyorlar. Üç kişi için bu söz söylenilmiş. Onlardan biri Hasan Basri, çok meşhur bir alim, tabiin. İkincisi Veysel Karani. Buna kitaplarda Uveys el-Karani denir Arapça ama Türkçe'de Veysel Karani deniyor. Üçüncüsü ise Said bin Müseyyep'tir. İmam Zehebi Siyer Alamun Nubela kitabında bunun hayatını çok detaylı olarak ele almış. Normalde bir kimsenin hayatını 5-10 sayfa alırken bunu daha uzun ele almış. Orada şu kelimeyi okudum. 40 yıl, efendime söyleyeyim, Said bin Müseyyep ezan okunduğu zaman camide olurmuş. 40 yıl. Biz eğer bir hafta boyu camiye gidelim 5 vakit namaz, inanın ki var ya bizden daha iyi kimse yok deriz, öyle değil mi? Gittiğimizde herkese reklam yaparız. Camiye gittik ama seni göremedik falan filan. <laughs> Allah kabul etsin. Ama ne yapıyoruz? Hemen bir reklam yani. Şimdi Said bin Müseyyep, bakın sünnete ittiba dediğimiz bu nesiller o kadar önemli ki Efendimiz camiye gitmeyi teşvik etmiş. Her bir adıma bir sevap ve bir günah bağışlanıyor. Her namazı camide kılmış. İşte adam gibi adam kimdir? Said bin Müseyyep'tir. Onun yolunda gidenlerdir. Zamanın halifesi oğluna Said bin Müseyyep'in kızını istemiş. Demiş ki bana, efendime söyleyeyim, senin kızını işte oğluma istiyorum diye dünürcü olarak gitmiş. Halife ha, yanlış anlamayın. Kabul etmiyor. Diyor ki yok diyor.
Yani bunun üzerine bir öğrencisi varmış. Ebu Veda'a adlı bir öğrenci. Bu öğrenci böyle bakmış ki bir hafta falan derse gelmemiş. Demiş hayırdır ne oldu ya? Derse gelmedin demiş. Bir sıkıntı yoktur. Demiş ya olmaz olur mu? Ben demiş benim hanımım vefat etti. Onun için cenaze işleriyle falan filan uğraştım. Onun için gelemedim demiş. E madem öyleydi bize haber vereydin, biz de sana yardıma geleydik demiş ya. Ondan sonra bu sefer Said bin Müseyyep konuşmaya başlamış. Ne yapıyorsun? Ne düşünüyorsun? Evlenmeyi düşünüyor musun? Demiş ki bana kimse kız vermez demiş. Benim maddi durumum yerinde değil ki demiş ya. 2 dirhemim var yani, param var. Peki demiş biri sana kızını teklif etse kabul eder misin? Bana demiş kimse teklif bile etmez. Demiş ki ben teklif ediyorum. Diyen kim? Said bin Musayyeb. Halife oğluna istedi, kabul etmedi. Bakın bu teklif ediyor. Gariban biri yani. Ama ne? Dindar biri yani. Diyor ki ben teklif etsin. Kabul etme yani şey yapıyor bir anda. Ya böyle bir şey olamaz gibi düşünüyor. Yani siz mi hocam demek istiyor. Evet diyor ben teklif ediyorum. Kabul edersen diyor. Orada hemen nikahı kıyıyorlar. O gün Ebu Veda'a oruçmuş aziz kardeşlerim. Evde iftar yapacak işte. Tam iftar esnasında yiyecek bir şey bulamıyor <laughs> yani doğru düzgün. Efendime söyleyeyim kapıyı vuruyor. Kapıyı tam o esnada iftar esnasında kapı çalıyor. Kim o diyor? O da diyor ki işte Said diyor. Said kelimesini duyunca yeryüzündeki bütün Saidlerin hepsi aklıma geldi. Said bin Müseyyep aklıma gelmedi diyor. Yani niye aklına gelmemiş? Çünkü 40 yıl camiyle evin arasında mekik dokumuş. Başka bir yere gitmemiş yani. Onu görünce diyor bir baktım hocama. Herhalde dedim hocam vazgeçti. Aklından geçmiş yani öyle bir vazgeçme diye bir şey yok. Nikah kıyılmış artık. Vazgeçme diye bir şey mi olur? Herhalde hocam vazgeçti diye aklımdan geçirdim diyor. Ben diyor tam oradan bir baktım arka tarafta da uzun boylu bir bayan var diyor. Said bin Müseyyep uzun boylu bayan yani kim? Efendime söyleyeyim eşini getirmiş diyelim. Ya diyor sen şimdi buradasın. Sen diyor tek başına kalman da olmaz. Sen artık evlendin diyor ya. Evlendin. Evlendiğine göre şimdi diyor sen burada hanımın orada olmaz. Onun için getirdim diyor. Sen yalnız başına kalma.
Tabii kız da çok utangaçmış, yani utanmış ama babası deyince içeriye girecek. Bu da hemen evin damına çıkmış. Damına çıkar çıkmaz etraftaki insanlara bağırmış. Demiş ki Said bin Müseyyep bana kızını verdi. Kimse inanmak istememiş. <laughs> Demiş ya senin gibi gariban birine nasıl kız versin? Sen kim oluyorsun ki? Halife istedi demiş, oğluna vermedi. Sana mı verecek? Kimse inanmak istememiş ama. Demiş ya bakın istiyorsanız gelin, gerçekten de burada diye söyleyince gelmiş bakmışlar ki Said bin Müseyyep kızını Ebu Veda'a diye talebesine vermiş gerçekten de. Annesinin haberi oluyor. Haber olunca diyor ki evladım böyle diyor direkt efendime söyleyeyim bunu kabul etmen olmaz. Yani direkt diyor zifafa girmen olmaz. Zifafa girmeden önce 3 gün ben diyor hazırlık yapacağım diyor. Kendi gücüm nispetimce diyor hazırlık yapacağım. Senden ricam diyor efendime söyleyeyim 3 gün bir şey yapmaman diyor. Yaparsan sana hakkım haram olsun diye söylüyor. 3 gün sonra nasılsa bir düğün yapıyorlar ve bu şekilde bir evlilik meydana geliyor aziz kardeşlerim. Efendimiz de buyuruyor, nikahın en hayırlısı külfetsiz olandır buyuruyor. Şu gün düğün yapılacaksa efendime söyleyeyim kız görme, kızı efendime söyleyeyim gördükten sonra şöyle yok böyle. Ya bu işlerin arasına şeytan karışmaması için acele edeceksin ya. Hemen kısa zaman içerisinde külfetsiz olarak külfetin olmadığı yerde ülfet olurmuş. Ülfet, sevgi ve muhabbetin olmasını istiyorsak külfeti kaldıracağız yani. Öyle değil mi? Aziz kardeşlerim. Sünnete ittiba onun için çok önemli. Aziz kardeşlerim, sahabiler Efendimizin gündüz yapmış oldukları ibadetleri biliyorlar. Ama gece ibadetiyle alakalı herhangi bir bilgileri olmadığı için gidiyorlar müminlerin annelerinin yanına varıyorlar. Selamun aleyküm ve aleyküm selam. Bakın müminlerin anneleri ya. Yine ne yapıyor? Nerede konuşuyorlar? Min varai hicabin. Perde arkasından konuşuyorlar. Yüz yüze değil yani. Değil mi? Diyorlar ki Resulullah gece boyu hangi ibadeti yapıyor? Diyorlar ki işte şu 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 ibadeti yapıyor diye söylüyorlar. Bunun üzerine onlardan biri çıkıp diyor ki ben bugünden sonra geceleri katiyen uyumayacağım. Gece boyu ibadet yapacağım. İkincisi çıkıp diyor ki ben hep oruç tutacağım. Hiçbir zaman iftar etmeyeceğim. Üçüncüsü ise ben kadınlardan uzak duracağım, evlenmeyeceğim buyuruyor.
Bunun üzerine aleyhissalatu vesselam Efendimiz çıkıp hemen kapıya geliyor. Diyor ki az önce konuşanlar kimler? Diyor ki bizdik ya Resulallah. Şimdi onlar belki sevinecekler ya. Değil mi? Belki sevinecekler. Ama Efendimiz şöyle buyuruyor. Ben diyor hem gece namazı kılarım hem yatarım. Hem oruç tutarım hem iftar ederim. Ben kadınlarla evlenirim. Femen ragibe an sünneti feleyse minni. Sünnetimden yüz çeviren benden değildir buyuruyor. Bak hadis-i şerif bu şekilde. Sünnetimden yüz çeviren. Sünnet yalnız namazın başında ve sonundaki olan sünnetler değildir. Sünnetler o kadar fazla ki Efendimizin yapmış olduğu, söylemiş olduğu, görüp de susmuş olduğu şeylerdir. Yani o susması onaylamak demektir. Öyle değil mi? Ve sahabiler de Efendimiz'e uyuyorlar. Ve şöyle buyuruyor. Ben Allah'tan en çok korkanınızım buyuruyor. Evet. O zaman yapmamız gereken birincisi sünnettir. İkincisi aziz kardeşlerim bir siyer kitabı okuyalım. Siyer kitabı. Belki isimlerini size mi söyledim başka bir yerde mi bilmiyorum ama yeniden söyleyeyim. İrfan Yücel'in Peygamber Efendimizin hayatı var. Diyanet Yayınlarından. Salih Suruç'un iki ciltli kitabı var. Efendime söyleyeyim Muhammed Ebu Zahra'nın Peygamber Efendimizin hayatı var. 4 cilt. Ve 8 cilt olarak Asım Köksal Hoca'nın. Bunlardan herhangi birini okuyabilirsiniz. Ahmet Cevdet Paşa'nın var. Peygamber Efendimizin hayatı diye. Ben okumadım ama bir cilt halinde. Basit yani. Bunu okuyabilirsiniz. Yine gençler için Efendimizin hayatı var. Yaşar Kandemir Hoca'nın. İkinci olarak da bunu yapalım. Tamam mı? Yani bir dahaki seneye kadar halletmiş olalım. Derler ki Osmanlı'da bazı evlerde bazı eserlerin kesinlikle bulunması gerekir diye. Onlardan biri nedir? Şifai Şerif kitabı. Bakın Şifai Şerif kitabı bir. İkincisi mesela şu anda her bir evde büyük İslam ilmihali bulunması lazım. Ömer Nasuhi Bilmen'in o kitap olacak. Üçüncüsü evli olanların özellikle Riyazu Salihin kitabı var. O kitap çok önemli. Bu kitap olursa. Efendimizin hayatını anlatan kitap. Ya tabii bu kitaplar ya çok önemli kitap deyip alıp oraya rafa koymayacağız. Alıp bunları okuyacağız aziz kardeşler. Az da olsa okuyalım. Sünnetini görelim. Ne yapmış Efendimiz? Kendisine biri kötülük yaptığı zaman nasıl muamele yapmış? Alışveriş yaparken nasıl yapmış? Adamın bir tanesi gelip Efendimiz hızlı bir şekilde çekip yani bana borcunu öde dediğinde Efendimiz nasıl davranmış? İnsanları affetmesiyle ilgili. Yani Efendimizin bugün bir sünnetini öğrenip hayatımıza geçirmemiz çok önemlidir. Evet. Üçüncüsü Efendimizin ümmetine hizmet etmek. Bu da çok önemli. Ümmetine hizmet etmek. Hayrun nas enfa'uhum linnas. İnsanların en hayırlısı, insanlara en faydalı olandır. Kime faydalı olabiliyorsa ne mutlu. Gücünün yettiği nispette. Evet. Dördüncüsü, Efendimiz bugün burada olsaydı nasıl davranırdı? Ben de o şekilde davranacağım. Bakın.
Hangi şeylerden hoşnut olmazlar, onlardan uzak duracağız. Yani razı olduğu şeyleri yapıp razı olmadığı şeylerden de uzak durmamız çok önemlidir aziz kardeşlerim. Şimdi elimde şöyle bir eser var. Ümmet-i Muhammed'in Üstünlüğü diye veyahut da Ümmet-i Muhammed'in özelliği diye. Bu hadis-i şerifin içerisinde Ümmet-i Muhammed'e ait olan özellikler. Yani o kadar güzel özellikler var ki, yani mesela biz namaz kılmak istediğimiz zaman temiz bir yer olsun yeterlidir. İlla camiye, mescide gitme mecburiyetimiz yoktur. Ama kilise veyahut da havrada Yahudiler ve Hristiyanlar ibadet yapmak istediklerinde ibadet etmek yerine gitmeleri gerekiyor. Müslümanlar da öyle değil. Müslümanlar nerede namaz kılmak isterlerse yeter ki yer temiz olsun. Su yok değil mi? Su yoksa yine ümmeti Muhammed'e ait bir özellik. Ne? Teyemmüm yapabiliyoruz. Teyemmümle uyuyabiliyor. Eski peygamberler, yani Peygamber Efendimiz'den önceki peygamberler her bir kavme gelirdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti Muhammed'e geldi. Yani bütün herkese geldi. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ. Biz seni bütün insanlığa gönderdik buyuruyor. Geçmiş ümmetlerde ganimet helal değildi. Savaş bitti. Ganimeti kenara koyarlardı. Gökten bir ateş alıp götürürdü. Ama ümmeti Muhammed'e helal oldu. Ve uhillet liyel ganaim. Ganimet bana helal oldu buyuruyor. Bunun gibi mesela bize bir elbisemize necaset gelse ne yapıyoruz? Suyla gidip yıkıyoruz. Elbisemiz temiz. Eskiden necis bir şey geldiği zaman onu kesmeleri gerekiyordu. Bizde tövbe nasıl olur ümmeti Muhammed'de? Tövbe istiğfar edersin, pişman olursun, bir daha yapmamaya azmedersin. Kul hakkı varsa helallik alırsın, değil mi? Ama eski ümmette, geçmiş ümmetlerde diyelim, tövbe neydi? Faktulu enfusakum, nefislerinizi öldürün. Ümmet-i Muhammed'e öyle rahmetler geldi ki aziz kardeşlerim. Bu kitapta, bu eserde bunlar var. Tabi vaktimiz olduğu için ben çok detaylı ele alamıyorum. Ama çok hoş bir kitap. Bu kitabın Türkçesi var mı yok mu bilemiyorum. Ama Ümmet-i Muhammed'in üstünlüğü, Ümmet-i Muhammed'in seçkin olması. Hani bir ayet-i kerimede kuntum hayra ümmetin. Siz en hayırlı ümmettiniz buyuruyor. Peki Ümmet-i Muhammed en hayırlı ümmet ya. Ne yapıyorsun? İyiliği emredip kötülükten nehyediyorsunuz. Te'murune bil ma'rufi ve tenhevne anil munkeri. Evet. Çok önemli. Mesela bize düşen görev nedir? İyiliği emredip kötülükten nehyetmek. Bu da Ümmet-i Muhammed'in en güzel özelliklerinden biridir aziz kardeşlerim. Biz bize düşen görevi yaparım, gerisini Allah Azze ve Celle zaten rahmetiyle bizlere muamele yapacaktır. Bir hadis-i şerif okuyalım bereket babından.
Sizlerden birinin evinin önünde bir nehir geçecek olsa, ondan 5 defa yıkansa herhangi bir kir kalır mı buyuruyor. Diyorlar ki ya Resulallah, herhangi bir şey kalmaz, bir kir kalmaz. Efendimiz de aynı şekilde 5 vakit namazla böyledir buyuruyor. Bir kimse 5 vakit namazı kıldığı zaman hataları, günahları bağışlanıyor. Tabi eğer büyük günah varsa büyük günahlarda ayrıyeten tövbe etmesi gerekir aziz kardeşlerim. Beni dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve Mevlüt Kandili münasebetiyle dediğimiz gibi sünnete ittiba, 100 defa salatu selam getirmek mesela, bunu da az önce söylemeyi unuttum. En azından 100 defa salatu selam. Sene boyu getirin ya. 100 defa. Efendimiz mesela hadis-i şerifler var. Günlük 100 defa istiğfar ediyorum buyuruyor. İstiğfar ne? Estağfurullah diyorum. Efendimizin günahı yok. Niye? Biz ümmetine örnek olmak için. Yani bir hadis-i şerifin açıklaması şu şekilde. El-behilu men zukirtu indehu felem yusalli aleyye. Cimri olan kimse kimdir? Benim ismimi anladığı zaman salatu selam getirmeyen. Bu hadis-i şerifi Yaşar Kandemir Hoca şöyle açıklıyor. Diyor ki cimri kendi nefsine cimri diyor. Yani sevap kazanmayı istemiyor diyor. Yani sevap kazanmayı isteyen kimse cimrilik yapmaz kendi nefsine karşı. Her salatu selam gelince Allah isim alınca Efendimiz'e salatu selam getirir diyor. Onun için en azından 100 defa salatu selam getirelim. Bir siyer kitabı okuyalım. Ümmet-i Muhammed'e hizmet etmeye gayret edelim aziz kardeşlerim. Her hafta olduğu gibi bu haftada hatim duasıyla sohbetimizi bitireceğiz inşallah. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya Rabbel alemin. Okunan hatmi şerifleri dergâh hizmetinde kabul eyle. Ya Rabbi hasıl olan sevabı başta aleyhissalatu vesselam Efendimizin, bütün peygamberi izamın ve enbiya-i kiramın, sahabe efendilerimizin, tabi'in, etba'u tabi'in, eimme-i müçtehidin ve kutbur rabbanilerin ayrı ayrı ruhlarını hediye ediyoruz sen vasıl eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı buradaki bulunan kardeşlerimizin, ahirete göç eden bütün akrabayı talukatlarının da ruhlarını hediye ediyoruz sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bütün bekarlara hayırlı eşler ihsan eyle, evlilere hayırlı zürriyetler ihsan eyle, borçlu ve alacaklı olanlara edalar ihsan eyle. Ya Rabbi sen bizleri sırat-ı müstakimde sabit eyle. Ya Rabbi sen bakımımızı başkasına muhtaç eyleme. Ya Rabbi vücudumuzdan diğer canlılara karşı herhangi bir zarar gelmemesini sen nasip eyle. Ya Rabbi bakımımızı başkasına muhtaç eyleme. Anne ve babamıza hayırlı uzun ömürler ihsan eyle. Vefat edenlere rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Dualarımızın makbul olması için, Allah rızası için El Fatiha.